Aylık geliriniz ne kadar?
Yok, öğrenciyim. Harçlık alıyorum.
Harçlıklarınız ne kadar?
iki bin lira aylık.
Peki kombininizi sorsak bize tarif edebilir misiniz ücretlerini?
Üstümü Trendyol'dan aldım. iki yüz elli lira civarıydı. Çantam hediyeydi. Ee, pantolonumu da Trendyol'dan aldım. Botları da hiç hatırlamıyorum.
Size ne kadarlık eşya vardır?
bin liralık falan vardır herhalde.
Telefon.
on bir iPhone.
Ya da yaklaşık on beş bin lira civarı galiba.
Yani evet, sıfır şu an öyle.
Aylık gelirin ne kadar?
Aylık gelirim on bin lira. Kendi işimi yapıyorum.
Kombinin fiyatlarını bize söyler misin?
Sivitim üç yüz lira. Ee, pantolonum dört yüz lira. Ayakkabım üç yüz lira. Ben direkt zaten kredi kartıyla işlem yaptım o yüzden.
Hep taksitle mi alıyorsun alışverişlerini?
Taksitte hayır, peşin.
Aylık gelirin ne kadar?
Yani babamın verdiği kadar <laughs> genel olarak.
Ne kadar veriyor?
dört beş bin lira.
Bize kombinin ne kadar olduğunu söyler misin?
Tişört bu.
Tişört.
doksan liraya almıştım geçen sene. Montum ne kadar? Montum sekiz yüz lira. Taytım bilmiyorum, birkaç sene önce aldım Trendyol'dan. O zaman bayağı ucuz, seksen lira falan sanırım.
Ayakkabılara gelelim.
Ayakkabılarımı Eminönü'nde aldım, çakma üç yüz liraydı <laughs> ayakkabılarım da.
Fiyatlar güzel. Sana gelen aylık gelir orantılı gibi.
Ya bence de o kadar ya.
Çok uçmamışsın.
Neyle uçacağım zaten alamıyorum yani. Bilmiyorum.
İstediğin kıyafeti alabiliyor musun?
Ya şöyle, ben sweat istiyorum. Özel çok bir isteğim yok. Siyah sweat istiyorum ama beş yüz lira falanlar alamıyorum tabii ki.
Ben günlük çalışıyorum. Günlük bin T L alıyorum.
Aylık otuz bin lira kazanıyor.
Evet, aylık otuz. beş yüz lira. Bunu üç yüz liraya mı ne almıştım? üç yüz. Ayakkabılar dört yüz elli lira. O kadar. bin lira falan. bin lira, bir buçuk bin lira falan.
Aylık ne kadar gelirim var?
E, aylık bir gelirim yok ama babam para veriyor. Ve babam e, hani en fazla beş yüz vermeye çalışıyor ama ben o beş yüzü aşıyorum. Yani beş yüzde kal.
Ne buluyor aylık? Ayın birinde başlıyor ay. otuzuna kadar ne kadar harcıyorsun?
Maksimum bin. İçimde bir tane crop var. Bunu geçen sene aldım, sanırım iki yüz liraydı, hatırlamıyorum. Montum altı yüz otuz yedi yüz falan, öyle o civarda bir şey, hatırlamıyorum. Pantolon dört yüz elli.
Ayakkabı.
Ayakkabı bin sekiz yüz.
Söylediğin rakamlarla sana gelen ücretler tutmadı gibi.
Ya hayır, ben sadece mesela böyle okula gidip gelirken ki şeyimi söyledim. Yoksa ben öyle her ay alışveriş yapmıyorum yani. Bana öyle mevsim başlarında falan bir yapıyorlar, sonra yap.
Ben ne kadar maaş alıyorum? on iki bin lira alıyorum. Çöpçülük yapıyorum. Yani süpürge işi yapıyorum yani kısacası. Belediyede çalışıyorum. Kanka tişörtü abimin, Polar kardeşimin, öbürü ablamın. Bu zaten aa, arkanda duran kardeşimin. Ayakkabılar da bunun.
Bedava.
Şimdi benim içimdeki e, crop yüz elli. Bu üstümdeki annemin, bilmiyorum, büyük ihtimal vintage falan. <laughs> Altımdaki e, dört yüz elli beş yüz şey. Ha, montu hiç bilmiyorum çünkü bu da e, annemin. <laughs> Bugün annemden giyindim. Ayakkabım bin sanı diye hatırlıyorum. E, pantolon beş yüzdü galiba.
Aldığın parayla kombini tutmadı.
Tabii ki var. Evet. Tutmuyor zaten, o benim aldığım paranın dışında kombin. Bir alıyorlar kom şeyi, kıyafeti, sonra bir daha yok.
Aldığın maaş ya da aylık gelirin ne kadar?
Şu an bir yerde çalışmıyorum da on beş geliyor ayda.
Öğrenci misin aynı zamanda?
Öğrenciyim. Bu Karabük'ten iki yüz lira falan, bu çok bir şey değil, bu normal. Bu E, bu çalıntı, bunun bir üç bini vardı zamanında aldığım zaman.
Tişört iki yüz.
Sen ne almıştın? iki yüz elli falan. Ayakkabının, ayakkabı da iki bin. Ee, başka saat abi siyahi bir abiden <laughs> iki yüz elli. Bunu doğum günü hediyesi o aldı. Bu da o senden galiba. Bunu Zonguldak'tan aldım. Bu, bu da yüz lira falandı. Bunu da arkadaştan çaptım. Öyle.
Kombinin bayağı bir fiyatı var.
Bazıları bilerek e, saklıyor gibi. Mesela fazla parası vardır ama daha kombini daha aşağılardadır. Bunu bilerek yapan insanlar var. E, ya da tam tersi olan da var.
Tersi ise durum.
Durumu yoktur ama durumu çok iyiymiş gibi kendini böyle giyinen, gösteren insanlar da var. Gerek yok abi. Neyse, ne, neyse o yani.
Şova gerek yok.
Yok ki abi, kimi etkilemeye çalışıyorsun ki? Ne gerek var?
Ne kadar maaş alıyoruz?
Ya en son aldığım maaş on bindi.
Şu an?
Şu an çalışmıyorum. <laughs> Yağmurluğum en son <laughs> aldığım zaman dört yüzdü. İçimdeki triko seksen. Pantolon yüz altmış, ayakkabı bin yedi yüz.
Genel olarak kadınlarda bir moda bağımlılığı var mı?
Bende hiç yok. Yani benimle hiç alakası yok o tarz şeylerin. Hiç öyle takip de etmem açıkçası, biliyor musun? Yani doğalımdır. Bakmam öyle şeylere.
Aylık gelirim üç bin lira.
Öğrenci miyiz?
Öğrenciyim. Ay sonu gelmiyor. Hafta sonu bile gelmiyor bazen. <laughs> Öyle zor durumdayız yani öğrenci olarak. Kombinim ne kadar? Vallahi abi gözlük Ray-Ban şu an ne kadar? yedi yüz liraya falan almıştım galiba. Başka mont var hediye. Sonra sivit var iki yüz elli lira Jack and Jones. Pantolon mavi dört yüz lira falan galiba. Ayakkabılar Puma iki bin iki bin beş yüz lira falan.
Aylık gelirin ne? Kombininin uyuştuğunu düşünüyor musun?
Kesinlikle düşünmüyorum.
Aylık gelirim e, babam veriyor bana ve bin yüz lira aylık gelirim. Hayır, yetmiyor. Ya annemden de alıyorum ayrı olarak ve yetmiyor.
Yukarı iki bin lira harçlığım var diyebilir miyim?
Diyebiliriz.
Kombinin ne kadar?
Ayakkabım üç yüz lira. Tight'ım iki yüz lira. Hırkam iki yüz elli lira. Tişört elli lira. Çantam iki yüz lira. Küpeler mi? yirmi lira.
Yüzükler?
Yüzük mü? on beş.
Bir kıyafet alabiliyor musun ay içinde?
Ee, bir şeylerden fedakarlık etmem gerekiyor.
Ne kadar mesela?
Yani sosyalleşmemden, aldığım kitaptan, yediğim içtiğim şeyden fedakarlık göstermem gerekiyor.
Aylık gelirin ne kadar?
iki bin.
Öğrencisin.
Öğrenciyim.
Bluzum yetmiş, çantam iki yüz, montum e, iki yüz, Tight'ım üç yüz, ayakkabılarım üç yüz.
Kombininle aylık gelirinin uyuştuğunu düşünüyor musun?
Hayır, çünkü giyinmek bir ihtiyaç. Mecburen almak zorundayım. Ama aylık gelirimle de uyuşmuyor.
Hep orijinal mi alırsın kıyafetleri?
Hayır.
Peki orijinal takıntısı olanlara buradan ne söylemek istersin?
Çok takmayın de. <laughs> Güzel, beğendiğiniz, kendi üzerinize yakışan şeyleri alabilirsiniz.
E, aylık iki bin lirayla üç bin lira arası alıyorum babamdan.
Öğrenci misin?
Evet.
Üniversite mi?
Tek. Lise.
Lise öğrencisi.
Evet.
Kombinin ne kadar?
Tişört, okul tişörtü, kabloş erkek forması. iki yüz lira civarı. Altındaki Zara galiba da L C Waikiki üç yüz elli. Altındaki LeBron Witness e, bin sekiz yüz lira. Çorapları arkadaşımdan çaldım. Doğru söylemek gerekirse.
Aylık gelirin ne kadar diye sorsam.
Ya çok da bir gelirim yok. Part time çalışıyorum zaten.
Ne kadar? Yani aylık cebine ayın birinden otuzuna kadar ne kadar para giriyor?
Asgari ücret gibi.
beş bin beş yüz. Kombinin kaç para?
Şöyle hemen bahsedeyim. Tişörtüm Trendyol'dan <laughs> kırk beş lira gibi bir civar var. Emin değilim, hatırlamıyorum. Hırkam şey, hırkam örgü. İpini Eminönü'nden aldım. İpler zaten, ipler bile ne o kadar pahalı ki ipler doksan lira tuttu. on top falan ki zamanında örüldü bu, pandemi de örüldü. Şu an kaç para oldu bilmiyorum. Kolyemi bu sabah aldım otuz lira. Pantolonum iki yüz elli lira. Ayakkabılarım da bin üç yüz lira. Çantamı göstermedim. Çantam iki yüz elli lira. Yine böyle çok uç fiyatlara kaçmadan bir şeyler yapmaya çalıştık diye düşünüyorum.
Peki marka takıntın var mı?
Yok.
Toplumda bu böyle bir şey var mı?
Var. Yani var ve ben bunu üzülüyorum zaten. Herkesin böyle bir marka isteği var ama şey kötü. Durumlarımızın buna el vermeyişi daha da kötü ve markanın lüks olması da kötü. Ya mesela şu ayakkabıyı giyebilmenin lüks olması bence berbat bir şey.
üç bin lira falan harcıyorsun.
Aynen.
Peki bize kombinin ne kadar olduğunu söyler misin?
Tamam. Ceketim üç yüz elli lira Bershka. Bu Plant bir yüz seksen lira. Pantolonum beş yüz yetmiş lira. Ayakkabılarım da iki buçuk.
Biraz aşmış gibi kombini.
Yok, benim gelirim ayrı, kıyafet <laughs> param ayrı.
Kıyafet için ayrı ücret alıyorsun.
Evet.
Yoksa bu kıyafetleri alamazdın galiba.
Bu tabii canım. Evet.
Buradan marka takıntısı olanlara ne söylemek istersin?
Bir şey demiyorum çünkü benim de var, bir şey diyemem. <laughs>
Doğru mu sence bu?
Değil.
Değil ama yapıyorum.
Ne yapalım? Ekonomi şartları böyle artık. Butikte de aynı diyorum.
Aldığım maaş benim dört milyar.
dört bin lira maaş alıyorsun.
Evet.
Peki üzerindeki kombinin fiyatlarını bizim için sayar mısın?
iki yüz elli T L.
Ceket.
üç milyar.
<laughs> Eşofman.
iki buçuk milyar.
<laughs> Ayakkabı.
Ayakkabı da dört yüz lira.
İyi mi seviyorsun?
Evet.
Paraya acımıyorsun.
Paraya acımıyorum ama bunların ben hepsini gasp ediyorum.
Neden gasp ediyorsun?
Arkadaşlarımdan, yeğenlerimden.
Yani başkasından gasp ediyorsan etme diyecek.
Öyle, öyle bir gayet tatlı gaps. Bir kere deneyebilir miyim mesela? Deneyip alıyorum.
Öğrenci misin?
Evet.
Aylık gelirin ne kadar?
Yani bin beş yüz iki bin falan.
Hangi üniversitede okuyorsun?
Yıldız Teknik.
Kombinin ne kadar?
Montu herhalde üç sene önce iki yüz aldım. Bu seksen lira içimdeki. Siyah crop otuz liraydı. Tight yüz lira. Ee, botlarımı da herhalde üç yüze falan almıştım. Çantamda seksen lira. Bu kadar.
Aylık aldığın parayla alışveriş yapabiliyorsun.
Yani aldığım parayla değil ama annemlerle yapıyorum.
O sadece senin harcama paranı. bin beş yüz liraya sadece karnını doyuruyorsun. Gezip eğleniyorsun.
Aynen evet.
En son ne zaman yeni kıyafet aldın?
Bir hafta falan önce herhalde.
Ne almıştın, ne kadar aldın?
Hırka aldım, yüz lira falan da herhalde.
Aylık gelirin ne kadar?
Aylık gelirim yok, ailemle yaşıyorum.
Peki ay sonuna kadar ne kadar para harcıyorsun diye sor.
Yani e, rahat bir üç bini var normal şartlar altında ama tabii o kadar harcamıyoruz.
Kombinin kaç para diye sorsak.
Kombinim kaç lira? Üstümdekini geçen sezon almıştım. E, yüz civarı olması gerekiyordu. Şu an tabii fiyatı iki üç katına çıktı. E, paltom e, bu da eski sezon ama yedi yüz falan olması lazım. Çantam yüz oldu. Eteğim de seksen, botlarım dört yüz.
Aylık gelirin ne? Kombinin uyumlu olduğunu düşünüyor musun?
Hayır, düşünmüyorum. Yani e, kredi kartı diye bir şey var <laughs> maalesef. Gelir olmasa da harcama yapıyoruz, gider oluyor. Yani kombinimle gelirim asla uyur, uyumlu değil. Yani iki bin liralık giyinirim ama gelirim sıfırdır. O öyle bir şekilde. <laughs> Sonra bir şekilde ödeniyor.
Aylık gelirin ne kadar?
beş altı aileden.
Aile yanında kalıyoruz.
Evet.
Tüm harçlığını ailenden mi alıyorsun?
Evet ve çalışıyorum.
Kombinin ne kadar söyler misin?
üç yüz elli, e, iki yüz elli. Kazak H and M'den yüz lira falan büyük ihtimal. Pantolonum e, bu da üç yüz elli civarı. Bulurum. Air Force işte öyle.
Ne kadar?
Öyle işte.
Ne kadar?
Çantam da var işte. Bu da yüz lira.
Ayakkabılarda kaldık, ne kadar?
Ayakkabılar da öyle işte.
Üç mü desek?
Öyle bir şey işte.
Çanta?
<laughs> Çantam yüz lira.
E, toplumda marka takıntısı var mı?
Evet var.
Sende var mı?
Hayır.
Marka takıntısının olmasını neye bağlıyorsun?
Gösteriş. Gösteriş sadece.
Çok mu seviyoruz gösteriş?
Herkes seviyor yani ilgiyi, gösterişi. Öyle.
Sen de sever misin?
Yani erkek arkadaşım yani beni seviyorsa okey yani. Böyle beni beğeniyorsa tamam işte. Ona...
Gösteriş o kadar diyorsun.
Aynen o kadar yani. Kime yapacağım gösterişi? Ona süsleniyoruz.
Aylık gelirin ne kadar?
Gelirim. Yani ailem ne kadar verirse işte. Ne kadar?
Ne kadar? Ne kadar bir rakam gönderiyorlar?
Yani üç falan yani. Kombinimin kaç para bu? sekiz yüz.
Bunu birlikte almıştık. dört yüz müydü? Bunu Trendyol'un videodan <laughs> almıştım. Bunu ne kadar yüz, yüz küsürdü ama tam net hatırlamıyorum. Bunu geçen sene almıştım. Geçen sene yüz elli falan ama şu an bayağı çıkmış.
Bir marka takıntın var mı?
Yok.
Toplumda böyle bir şey var mı?
Toplumda genel olarak var gibi var bence.
Yakın çevrede var mı?
Evet var. <laughs> Diğer
Mesaj göndermek ister misin?
Evet, her şey marka değildir. <laughs> Markasız şeyler de kaliteli olabiliyor, bazen çıkıyor öyle şeyler. Biliyorsun arkadaşım.
Öğrenciyiz. Aylık ne kadar gelirimiz var?
Yani benim kazandığım para olmasa da iki bin, üç bin diyelim.
Yetiyor mu?
Yetiyor.
Kombinin ne kadar?
Kombinim. Üzerimdeki sıfır lira e, arkadaşımdan beleşe aldım. <laughs> Onun içinde bir body var. Onu altmış liraya falan almıştım. Eteğim altmış lira. H and M'den aldım. Çorap, penti otuz liraydı galiba. Ayakkabılarım yedi yüz liraya almıştım geçen sene. Toplumda bir marka takıntısı var.
Sende var mı?
Hayır.
Peki neye bağlıyorsun bu marka takıntısını?
Marka takıntısı bence e, çok yüksek gelirlerde ya da çok düşük gelirlerde oluyor genelde. Sanki giyinişiyle ya da kullandığı telefonla bir şeyler kanıtlamaya çalışmalarından kaynaklanıyor.
Aylık ne kadar gelirim var?
Bu soru özel kalmalı bence.
Asgari ücretten fazla mı az mı? Öyle söyle.
Hemen hemen.
Peki bize kombinin fiyatını söyler misin?
Bunu otuza mı aldım? kırk beşti sanırım bu. Bu Defacto doksan lira. Defacto üç yüz lira. Çoraplı penti. Ayakkabı polo.
Ne kadar aylık?
Ayakkabı üç yüz elli lira. Ee, çorap otuz beş lira.
Gözlük ne kadar?
Gözlüğüm yüz civarıydı. Çanta Klinker orijinal. <laughs> Orijinal olması önemli gerçekten.
O ne kadar?
Çanta ne kadar? dört yüz. Yok, çok marka takıntım yok.
Peki toplumda var mı?
Var.
Gösteriş merakı var mı?
Bilmiyorum, belki gerçekten beğendikleri için alıyorlar. Gösteriş için değil.